Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin transfer hamleleri ve Mourinho'nun açıklamaları takımı nasıl etkiler? Yorumlarda düşüncelerinizi ve sorularınızı mutlaka bizimle paylaşın. Bunun onun kendi penceresinden bakınca haklı olduğu noktalar yok değil. Ancak şöyle biraz sokak ağzıyla söylemek gerekirse, sürekli yakınmak yerine içeriden çözüm arayışıyla hareket etse daha yapıcı olmaz mıydı? Geçenlerde dış basına verdiği röportajda, geçtiğimiz sezondan çok şey öğrendim. Şimdi ne yapmam gerektiğini biliyorum, dedi. Peki o zaman, hafızalarda en çok yer eden, sezonun dönüm noktası olan karşılaşma hangisiydi? Kendi adıma Rangers deplasmanını seçerim. Kesinlikle sezonun maçıydı. O maçtan sonra zaten Avrupa arenasında boyun büken, kırılgan bir kimliğe büründü takım. Tadic ile Kakko'nun örnekliği burada çok kıymetli. İkisi de takım için omurga rolündeydi. John Duran ise bu sene Mourinho'nun özel isteğiyle alındı ve sezonun belki de kaderini çizecek bir maça En Nesyri ile başlıyorsun. Duran'ı yedek bekletiyorsun. Neden ikisini birden oynatmadı diyenler olabilir. Çünkü sistem bugün üçlü savunmayla kuruldu. Hem geçen sene En Nesyri benzer bir durumda fırsat bulmuş ve ülke gündemine damga vurmuştu. Peki, haftalardır kampta olan, kondisyonunu kanıtlayan, takımın temposuna ayak uydurmuş, fit bir Duran'ı neden ilk 11'de başlatmazsın da ikinci devre sahaya sürersin? Semedo zaten hazır gelmiş, teknik direktör de bunu basına açıkladı. Ama sağ çizgiye ilk düdükte koymuyorsun. Eğer bu oyuncular hazır durumdaysa, onları neden kurtarıcı diye sadece ikinci yarıda oyuna dahil ediyorsun? Belki baskıyı ve hücum oyununu baştan 90 dakikaya yayacak olsan, Feyenoord sahasına yağacağın bir maçta bambaşka bir sonuç çıkarabilirdin. Bir yandan bakınca iki stoper yeni, sol bek yeni, geçen sezon NAC Breda'da kiralık oynayan 19'luk Sauer de yeni transfer olarak ilk kez forma şansı buluyor. Yani önemli bir güç kaybı var. Herkes Fenerbahçe'nin kaybettiklerinden söz ediyor ama teraziye koyunca alanını domine eden taraf açık ara Feyenoord gibi duruyor. Üstelik Hanko ve Paiko olsaydı belki daha farklı bir tablo olabilirdi. Anel'in daha geçen sezonu olmamasına rağmen 5 yıldır Feyenoord forması giyiyormuş gibi bir oyun sergilemesi etkileyici. Fakat Paiko'nun kanattaki yokluğunun hissedildiği kesin. Sen de hatırlarsın, Hollanda Ligi'ni anlatırken bu oyuncunun ilk gelişi ve Brezilya'dan yeni adapte olduğu dönemleri konuşurduk. Zamanla takımın yıldızı olmuştu. Bugün onun yerini dolduramamış olmalarına rağmen Feyenoord sahadan galip ayrıldı. Mourinho dönemine gelirsek, Fenerbahçe'de belirgin olan şuydu.
Takım öne geçtiğinde oyunu kilitlemeyi, skoru korumayı iyi başarırdı. Tecrübenin hakkı verilir. Skor korunur, maç sıkı tamamlanırdı. Şimdi ise tıpkı Rotterdam'ın hocası Robin gibi Mourinho da durumu lehine çevirmeye çalışıyor. Ama durup maçı soğutmak, oyunun temposunu düşürüp işi bitirmek mümkün olmuyor. Belki de sezonun gidişatını çizecek bir maçtı bu. Gelelim transfer konusuna. Yağız Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgiye göre 22,5 milyon euro bonservis ve 2,5 milyon euro bonusla toplam 25 milyon euroluk bir transfer gündemde. Benim şahsi fikrim, bu meblağ fazla. Ne kadar Kerem'i sevsem de, milli gururumuz olsa da, bu paranın, oyuncunun gerçek piyasa değerinin üzerinde olduğu aşikar. Fenerbahçe ise benim başka hücumcu alternatiflere minimum 20 milyon euro verir miyim diye tartıştığım kadar, Kerem'den alacağımı biliyorum, risk almak istemiyorum mantığıyla bu transferin peşine düştü. Yerli olması da bonus tabii. Ancak ben Galatasaray'dan futbolcu alır mıyım, bu rakamı verir miyim? Sanmıyorum. Tabii ki kulüp farklı bir tercih yaptıysa bir şey diyemem. Sahada ise Kerem'in tekrar Süper Lig'e damgasını vuracak bir yıldıza dönüşme ihtimali az değil. Fenerbahçe'den Beşiktaş'a geçmeden bir kaleci meselesine daha değinelim. Dün oynanan maç sonrası gündemin en sıcak konusu kaleci oldu. İrfan Can Eğribayat'ın ilk yediği golde hatası yok gibiydi. Ama o ikinci golde bence ciddi bir payı var. İlk gol kalabalığın arasından, yakın mesafeden gelince ne yapsa çok zor olurdu. Ancak ikinci gol. 1.90'lık Osyald ile 1.89'luk Gram arasında, top neredeyse kalenin ortasına geliyor. Kalecinin elinden sekip gol oluyor. Net hata. Görüntülerden de izlerseniz, top köşeye filan gitmiyor. Tam kucağına geliyor ama elinden kaçıyor. Burada ciddi kaleci eksiği olduğu çok açık. Fenerbahçe'de zaten transfer için harekete geçti. Iñaki P ismi konuşuluyor. Ayrılık da kesin gibi. Başka isimler dolaşıyor ama benim kulağıma gelen transfer edilen tek kaleci Milinkovic-Savic, o da Napoli'ye imza attı. Başka isim bilmiyorum. Ederson denmişti. Ama Fenerbahçe'nin Ederson'a 60 milyon euro ve 4 yıllık kontrat teklif edecek hali yok. Hatırlarsınız, Nelson Semedo da hiç beklenmedik anda transfer edilmişti ama Ederson için böyle bir ihtimal gerçekçi değil. Özetle, takım içinde çözüm odaklı bir zihniyet ve bu doğrultuda yapılan tüm hamleleri, transferleri, saha içi tercihleri, taktiksel değişiklikleri ve yönetimsel kararları ince ince masaya yatırmak, sezonun gidişatını, kulüp içindeki denge ve beklentileri anlamak açısından çok kritik. Tüm bu detaylar, Fenerbahçe'nin rotasını ve hedeflerini belirleyecek. Evet, tam anlamıyla 4 katı. Bakın, işin maddi boyutu akıl almaz seviyelerde.
10 milyon euro yıllık maaş, üzerine 15 milyon euro imza parası. Bitmedi. Sadece Dursun diye 20 milyon euro kiralama bedeli ödeyen kulüp, şimdi 60 milyon euroları konuşuyor. Üstelik bu rakamlar 33 yaşındaki oyuncular için telaffuz ediliyor. Yani 30'larını çoktan geçmiş yıldızlara bu kadar yüksek ücretler ödenmesi, kulüplerin gözü kara transfer politikalarını bir kez daha gözler önüne seriyor. Şimdi asıl meseleye gelelim. Kerem sol açık, İrfan sağ açık, değil mi? Evet, durum bu. Peki, İrfan Can'ın aldığı ücret ne? 1 ila 1,5 milyon euro civarı. Şayet Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye transfer olursa, yıllık ücretinin 5 milyon euroya çıkacağı konuşuluyor. İrfan Can'ın yerinde olsam, beni serbest bırakın derim açıkçası. Cengiz Ünder'in aldığı maaşa bakalım, o da yaklaşık 4 milyon euro seviyesinde. Yani takımda ücret dengesi hızla bozuluyor. Ben yine altını çiziyorum. Kerem'in menajeri beni dinliyorsa, Türkiye'ye dönüp yeniden eski formunu bulmak istiyorsa, onun için en doğru adres Beşiktaş olur. Yanlış anlaşılmasın, siyah beyazlıların transfer etmesini istediğimden değil. Kerem'in kariyerini yeniden ayağa kaldırabileceği atmosfer orada var. Ama şimdi, renktaşlar, gerçek bombayı patlatma zamanı. Kerem Aktürkoğlu transferi konusunda Fenerbahçe nihai aşamaya geldi. Şaka değil, Galatasaray'ın son yıllardaki yükselen yıldızı artık Kadıköy'e çok yakın. Yeni sezon için şampiyonluktan başka hiçbir şeyi kabul etmeyen Fenerbahçe, Ali Koç ve Mourinho yönetiminde vites yükseltti. Bu defa bambaşka bir oyun planı devrede. Transferin perde arkasında neler yaşandı? Önce sportif direktör Devin Özek, soluğu Portekiz'de aldı. Kerem'le masaya oturdu ve 4,5 milyon euro yıllık ücrette uzlaşıldı. Ardından Benfica ile pazarlık başladı. Portekiz ekibi başlangıçta 30 milyon euro istedi. Sonra rakamı 20'ye çektiler. Fenerbahçe'nin teklifi 15 milyon euroda kalsa da, transferin 20 milyon euro civarında tamamlanması çok yakın. Şimdi size soruyorum. Bu transfer gerçekleşirse neler olur? Söz konusu sadece kaliteli bir yerli sol kanat transfer etmek değil. Aynı zamanda ezeli rakibinin en önemli oyuncusunu kadroya katarak şampiyonluk yarışında güçlü bir psikolojik avantaj yakalamanın adı bu. Kerem'in performansı tartışılır, tartışılmaz, işin ciddiyeti ve Fenerbahçe'nin çıtayı ne seviyeye çıkardığı ortada. Artık başka bir ligde oynuyoruz. O şampiyonluk kupası ya bu sene, ya bu sene alınacak. Fikirlerinizi paylaşın, yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu transfer tamamlanır mı? Kerem Fenerbahçe'ye gelirse neler değişir? Abone olmayı unutmayın. Çünkü gündem ateş gibi, tempo ise nefes kesici. Kerem transferiyle büyük vurgunu yapmak üzere olan Fenerbahçe, şimdi de orta saha hattında çığır açacak bir hamleye hazırlanıyor.
Douglas Luiz. Yanlış duymadınız. Juventus'un geçtiğimiz yıl Aston Villa'dan 50 milyon euroya transfer ettiği Brezilyalı orta saha, şimdilerde Fenerbahçe'nin hedefinde. Buradaki ince hesap ise sadece para değil, strateji meselesi. Fenerbahçe, Juventus'a Sofyan Amrabat'ı takas olarak öneriyor. Zaten Juventus Amrabat'a sıcak bakıyor. Mourinho ise Amrabat'ı yeni sezon planlarında düşünmüyor. Şimdi bu tablo Fenerbahçe için bir fırsata dönüşüyor. İtalyan medyasına göre Juventus bu takas formülüne olumlu yaklaşıyor. Finansal detaylar masada, pazarlıklar sürüyor. Mourinho boş durmamış, Douglas Luiz'i bizzat aramış ve gel, bu projede yer al demiş. Luiz'in cevabı da net. Premier Lig önceliğim, oradan teklif alamazsam Fenerbahçe'yi göz önünde bulunduracağım. Görüyorsunuz, transferin her ayağı büyük titizlikle işliyor. Mourinho'nun bizzat devreye girmesi, yönetimin maliyetleri dengelemek için akılcı bir takas hazırlamış olması işin profesyonelliğine işaret ediyor. Açık konuşmak gerekirse, Douglas Luiz gibi bir ismi orta sahaya, Kerem'i de kanada transfer edip bu kadroyu tamamladığında, Fenerbahçe'nin başka bir hedefi kalmaz. Mutlak şampiyonluk olur tek amaç. Hatta takım kalitesi artık Premier Lig seviyesini zorlar. Bu takas gerçekleşirse ne dersiniz? Douglas Luiz gelirse orta saha nasıl değişir? Sizden yorum bekliyorum. Futbolun nabzı burada atıyor. Şimdi gelelim sahadaki sıcak gelişmelere. Feyenoord, sol kanattan kullandığı kornerde tehlike yarattı. Kale alanına inen topa City yakın mesafeden dokundu. Fakat top üstten out'a gitti. Ardından Fenerbahçe atağında Oğuz Aydın sağ kanattan topu Szymanski'ye aktardı. Szymanski topa gelişine vurmak istedi. Fakat istediği vuruşu yapamayınca meşin yuvarlak farklı şekilde out'a çıktı. Feyenoord'un bir başka atağında Oosterwolde'den seken top sonrası Hollandalılar penaltı bekledi ancak hakem Glenn Nyberg, VAR'le temas kurduktan sonra oyunun devamına karar verdi. Bir anda Quinten Timber ceza sahası dışından vurdu. Savunmaya çarpan top ağlarla buluştu ve Feyenoord 1-0 öne geçti. Fenerbahçe ise Szymanski'nin sol kanattan ortasında İrfan Can Kahveci'nin kafasıyla golü buldu. Fakat hakem pozisyonun ardından ofsayt bayrağı kaldırdı. İlk yarı Feyenoord'un 1-0'lık üstünlüğüyle kapandı. İkinci yarıda Szymanski'nin pasıyla Archie Brown topa hareketlendi. Feyenoord savunmasında Lotomba son anda araya girip topu kornere gönderdi. Kullanılan köşe vuruşunda yaşanan karambolde, Milan Skriniar'ın şutunda top yeniden Feyenoord savunmasına çarpıp kornere çıktı. Fenerbahçe'nin sol kanattan geliştirdiği atakta Szymanski'nin pasını alan Brown, son çizgiden kale paraleline nefis bir orta yaptı.
Ancak topa kimse dokunamadı ve önemli bir fırsat kaçtı. Futbol yine nefes kesiyor. Transferde ve sahada her şey bıçak sırtı, heyecan zirvede. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz Fenerbahçe'nin bu sezonki en kritik maçını hangisi olarak görüyorsunuz? Transferlerle ilgili fikirlerinizi ve Mourinho'nun takım üzerindeki etkisini tartışmak için yorumlarda